Dolayısıyla hakemlik tekniği olarak bugün o tekniği de iyi kullandı Ali Şansalan.
Doğruları fazlaydı.
Tabii kontrollü altına alması, otoriter olması. Ha evet diyeceksin ki sonuçta yorum. Ben bir şey pozisyon yok. Bana göre sarı kart derim. Sen hayır dersin. Yani bazı sarı kartlar var böyle. Ne diyorum? İlk üçü mesela.
Ama Rozier'inki bence tartışmasız sarı kart yani.
Tamam. Tamam. Yani olabilir.
Kerem'e yaptı.
Doğru. Var böyle tartışmasız göstereceği 3-4 tane daha var diyorum. Yani ama ben genel anlamda hakemlik nosyonu olarak otoritesi, kontrolü, skoru ve sonuca etki edecek bir hatası olmaması ve maçın öncesindeki yaşananlar itibariyle her şeyi düşündüğümde ben başarılı buldum diyorum.
Devam ediyorum hocam. 61. dakikada Masuaku bitti işte o
İlk yarı bitti mi? İlk yarı bitti. Beşiktaş'ın kaç şutu var? Şurada yazıyordu.
ben ilk yarı olarak not etmemiştim ama Galatasaray 1'de 1'di, onu biliyorum.
Dur bir saniye. Şöyle yok. Bak enteresan, oraya geleceğim.
Ettiniz mi?
Hemen söyleyeyim. İlk yarı bittiğinde Beşiktaş'ın 6 şutu var. Bir isabet. Galatasaray'ın 1 şutu var. Bir isabet. Maç bitiyor. Beşiktaş'ın 15 şutu 7 isabet. Galatasaray'ın 7 şutu 1 isabet.
7. 1 ise yine evet.
İlk yarıdaki o gol olan yani.
Ama yani 1'de 1'den yani ilk yarıda hani 20 dakikada üstün oynadı diyoruz yani.
Bir de yani 6 tabii ama evet yani ikinci yarı 6 şut atıyor, hiç isabet yok.
Bu arada tabii bu her şey bir tarafa, genel itibariyle Beşiktaş'ın 3-1 kazanmasının yanında özellikle savunma ve orta sahanın da Galatasaray gibi çok yetenekli bir kadroya gireniyle çıkanıyla kaleyi sadece bir kere göstermesinin de altını çiziyor. Mesela Rıdvan abinin çıkarken söylediği bir şey var hocam. Mert'in en rahat maçlarından biri oldu dedi. Bir tane geldi, onda yedi. Hani kurtarış açısından istatistiklere Mert'in en kötü performansı olarak yansıyacak 3-1 kazanmasına rağmen.
Evet. Icardi'nin mesela bir ilk yarı bir de ikinci yarı ceza sahası içerisinde tutamadığı top var. Boştayken yani. Topu ayağından kaçırdı ilk yarı, hemen kapadı, Masuaku geldi. İkinci yarısında Colley'i hemen kapadı. Yani onlarda mesela tek vuruşu düşünse veya daha farklı olsa çok başka olurdu.
Daha konsantre ve evet, organizasyon açısından. Peki Masuaku Rashica mücadelesinde Rashica faul beklemiş. 61. dakika olarak not edilmiş bana. O pozisyonu hatırlarsanız resim burada. Sizin bir yorumunuz olacak mı buna?
Yani bu bir faul var ama oyun oynamış. Şurada yani bir
Evet. Yani Masuaku'nun sol ayağı Rashica'nın sağ ayağını tarıyor.
sağ ayağını böyle bir yani sıyırıp geçer, ısırma denir ya öyle onun gibi. Evet faul bu faul ama orada boyun devam etmesi herhalde hakem ondan da devam ettirdi.
Peki net o sıyırmayı arkadan bu müdahaleyi demek ki görmedi. Görseydi bir yine kart söz konusu.
Yani belki de gördü, boyun devam edip o kanattan devam ederek pozisyona girebileceği düşüncesi içerisinde oynatmış da olabilir. Bak çünkü geride futbolcu.
Peki dönüp gösterebilir miydi?
Bir kartlık değil bu.
Okey.
Bir kartlık değil bu.
Kart yok.
Yok.
Okey.
Mesela öyle bir pozisyon var, göstermesi lazımdı. O da geldiğinde, tabii o da geldiğinde
Çekmeyi oynattıktan sonra değil mi? Enteresan ama top da çok uzun süre oyunda kaldı değil mi orada?
Evet.
Acaba unutmuş olabilir mi?
Ya, o kaçıncı dakika? Oraya geldiğimizde belki de şöyle ben bakayım düşüncesinden kaynaklı bir şey söyleyeceğim orada da o yüzden.
Tamam. Sırada 67 sayı sarı kart var. Zaten 67 ile biraz önce söyledim 75 arasında tam 5 sarı kart var.
Doğru. Evet.
8 dakikada 5 sarı kart çıktı orada.
Evet. Evet. Bu da doğru. Ayak bastığı için. Yani bu biraz daha yukarı gelse mesela sayısı için farklı bir kart çıkabilirdi burada. Net bir sarı kart.
Masuaku'nun sarı kartlı oyunu, sarı kartlık oyunu 70. de 69'da not etmişim ben. İtirazdan mı verdi?
Bunun varsa neden itiraz ettiğini falan yani. Hatta burada kimse anlamadı gibi Şenol Hoca diyor ki dördüncü hakem bana mı gösterdi diyor. Şenol Hoca böyle yaptı. Bana mı gösterdi diyor. Varsa o görüntüde.
Ay böyle el işareti yani şöyle anlatayım sevgili seyircilerimize. Sayın Şansalan o diyalog esnasında böyle yapamazsın.
Ha bak şu kale arkası bak dur.
Böyle böyle el sallayamazsın.
O biraz önceki yerden eğer buysa bu ağır bir kart olmuş. Bakalım. Eğer buysa tabii. Bak şimdi alıyor topu.
Ha, evet, şöyle yap.
Ha, şu olmaz.
Kartı gerektirmez diyorsun.
Olmaz. Bu direkt söylendi. Seminerlerde her yerde yıllardır söyleniyor. Bir futbolcunun bunu yapmasıyla bunu yapması arasında fark var denildi. Şimdi bu olmaz. Bak topu almadan önce bir şey yapıp sonra topu alıp bunu yaptıysa bilmem. Ama benim gördüğüm bu pozisyondan şu hareket kartlık bir hareket değil. Hayır. Hayır.
Şu mu peki, çok özür dileyerek yani bırak Allah aşkınayla Allah cezanı versin farkı.
Şimdi sen bana şimdi diyebilir misin? Allah yani şey hayır.
Bırak Allah aşkına oluyor. Bu sarı kart gerektirmiyor ama bu
Ya hadi ya, hadi ya.
gibi, evet.
Şimdi, hadi ya denmez.
Evet.
Bırak Allah aşkına denmez.
Doğru.
Yani dolayısıyla bu jest mimiklerdeki bu fark dolayısıyla seminerlerde yani ama bak şimdi bir de şu var.
Biraz fazla reaksiyon vermiş sanki Ali Şansalan.
Topu almadan bu görüntü topu almadan önce bir şey yapıp topu alıyorsa o başka. Ama şu anki bizim gördüğümüz görüntü topu almadan önce işte yapıp alıyorsa.
Topu aldıktan sonra.
Evet. Ama topu aldıktan sonra şu hareket yok, kartlık değil bu.
Peki, burada da hocamızın yorumunu aldık. Rozier'in Kerem'e yaptığı hareket ve sonrasında gördüğü sarı kart var. Yine 71.
İşte bu mesela bu tartışılıyor Rozier işte ilk yarının sonunda o sarı kart olsa bu olurdu.
dakikada.
Ha, yapardı yapmaz mı? Yapan futbolcular oluyor, yapmayanlar oluyor. Dolayısıyla bundan dolayı tartışılıyor. Biraz önce sevgili Kosova.
Burada kartın hiçbir tartışması yok.
Bu tabii. Geçelim.
Evet, son 3 dakika içinde reklama gitmemiz gerekiyormuş.
Evet.
Hocam hızlı gidiyorum.
Gidelim.
Masuaku, Barış Alper. Barış Alper yerde kalıp penaltı bekledi. Not verilmiş.
Evet, Masuaku'nun burada ayağına basıyor. Masuaku bir tane basıyor. O Kole basıyor.
Ha, onu pardon atladım.
Kole basıyor. O sarı kart. Burada Barış'ın, bakın bu sarı kartı da mesela ben gereksiz buluyorum. Çünkü Barış burada basmamak için zıplarken yanlışlıkla ayağının üstüne geliyor.
Hı hı.
Bak şimdi bunun yakın çekimini izle. Hani topa müdahale edeyim ve timing hatasıyla basayım dediğim bir pozisyon değil. Bak Barış buradan kaçıyor bak. Bak şimdi. Bak kaçmaya çalışıyor. Yani basarken bile, hatta kendisi bile basmamak için mücadele etmiş ama şöyle bir şey var.
Altındaki ayağı değil. Ha. Ona istesen zaten isabet ettirmen çok zor.
Eğiliyor o. O da kayınca zaten kendisi de bir dengesi değişiyor.
Evet. Çok talihsiz, şanssız bir pozisyon olmuş onun için.
Evet.
Nereye geldik hocam? Penaltı konusunda bir şüpheniz var mıydı? Barış'ın top ceza sahasına gelirken arka planda kaldığı, ceza sahası uzak köşesinde bir pozisyon var.
Yok. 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 Hayır. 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 Yok. Yok. Yok.
Tamam, geçtik. Dubois Redmond'a geleyim o zaman. Avantaja bırakması sonrasında Dubois'a kart gösterebilir miydi? Sizin bahsettiğiniz bu herhalde, değil mi?
Evet. Yani şimdi bak bu artık yani tamam şimdi <clears throat> bazı avantaj, hep bunu söylüyoruz. Avantaja bıraktığınız pozisyonlarda umut vadeden atak bozulmadıysa, dikkatsiz bir hareketse, normal bir faul ise avantaja bıraktıktan sonra sarı kart vermeyebilirsiniz. Fakat oyunun ruhunu, oyunun imajını yok eden bir tutma, çekme, kontrolsüz bir hareket mevzu bahis ise dönüp kart verilmesi gerekiyor. Dolayısıyla burada çok güzel bir avantaj uygulaması gerçekten bu da oyunu okuduğunun, çevre kontrolünün iyi yapabildiğinin bir göstergesi Ali Şansalan'ın.
Bu da ona net bir örnek.
Ama burada dönüp sarı kartı verse daha iyi olurdu.